İhlas Vakfı İslam ve Toplum programını sunar.
İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir programla daha yeniden birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Ahmet Mekki Efendi rahmetullahi aleyh. Elli vakit namaz. Resulullah Miraç'ta cehennemi görünce burası kimler için diye sordu hemence. Cibril, ümmetin için dedi Resulullah'a. Bunu ondan duyunca başladı ağlamaya. Gökteki melekler de ağladılar hep o an ve bir hitap erişti Hak Teâlâ katından. Ey sevgili Habibim, indim de bil ki senin pek büyük ve âlidir izzetin ve şerefin. Hatırını hoş tut ki duan kabul olunur. Her ne ki niyaz etsen katımda makbul olur. Şefaat makamını veririm ki ben sana, senden başka kavuşan olmadı bu ihsana. Ey Habibim, her kim ki emrine muti olur, azaptan emin olup rahmetime kavuşur. Sana ve ümmetine gece gündüz her daim elli vakit namazı farz kıldım ey Habibim. Resulullah buyurdu, bu makamdan sonra ben ayrılarak Hazreti Musa'ya vardım hemen. Sordu ki, Hak Teâlâ sana ve ümmetine ne gibi bir taati farz kıldı her bir güne? Dedim ki, her gün için bir ibadet olarak elli vakit namazı farz kıldı Cenab-ı Hak. Dedi ki, ya Muhammed, geriye dön de yine hafifletmesi için niyaz eyle Rabbine. Çünkü çok fazla gelir elli vakit ibadet. Onlar bunu yapmakta zorlanırlar be gayet.
Avdet edip Rabbime ettim ki şöyle niyaz: Ya Rabbi, ümmetime hafiflet bunu biraz. Beş vakit tenzil etti Rabbim bu ibadetten. Dönüp Musa Nebi'ye söyledim bunu hemen. Dedi ki, ya Muhammed, tekrar dön de Allah'a, niyaz et, bunu dahi hafifletsin az daha. Zira senin ümmetin yapamaz bunca amel. Ben Beni İsrail'i denedim daha evvel. O böyle söyleyince döndüm yine geriye. Arz eyledim, bunu da biraz hafiflet diye. Hafifletti Rabbimiz beş vakit daha namaz. Gelip Musa Nebi'ye eyledim bunu da arz. Rabbimle Musa Nebi arasında böylece bu tahfif hususunda gidip geldim bir nice. Nihayet Hak Teâlâ buyurdu: Ey Habibim, elli vakit namazı beş vakite indirdim. Lakin her namaz için on namaz ecri vardır. Kılanlar elli vakit namaz ecri kazanır. Dönüp Musa Nebi'ye söyledim bunu böyle. Dedi, dön biraz daha kolaylık talep eyle. Dedim ki, bu hususta çok talepte bulundum. Bunun için Rabbimden artık utanıyorum.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı niyetin önemi. İnsan aciz demektir. Hangi uzvumuza, hangi tabiat şartlarına, neye hakimiz? Her işimizde her an Allahü Teala'nın yardımına muhtacız. Evliya zatlar gafletten uzaktır. Allahü Teala'yı bir an unutmazlar. Bizler hatırlamakta zorluk çeksek de, namazda bile unutsak da, eğer yaptığımız iş Rabbimizin rızasına uygun olursa, Cenab-ı Hak her an kendisini hatırlatmış gibi bize sevap veriyor. Onun rızasının dışında yapılacak her iş felakettir. Çünkü bir iş ya onun rızasına uygundur veya nefsimizin arzusuna göre yapılmıştır. Başka türlü olmaz. İnsan ya cennete veya cehenneme gidecektir. Allahü Teala kendi rızası için yapılan işler için cenneti, nefsani işler için cehennemi yaratmıştır.
İnsanın bir işi, bir ibadeti ne maksatla yaptığı dışarıdan bakmakla anlaşılmaz. Allahü Teala sizin şeklinize, görünüşünüze ve mallarınıza değil, kalplerinize ve amellerinize, o işi ne niyetle yaptığınıza bakar hadis-i şerifinde, yapılan işin değil, o işi yapmaktaki maksadın önemi bildiriliyor. Cihat bile olsa ne niyetle yapıldığı önemlidir. Nitekim bir savaşta filan kahraman önüne gelen düşmanı öldürüyor, çok güzel cihad ediyor dedikleri zaman Resulullah Efendimiz o münafıktır buyurmuştur. O kişi dünyalık için savaşıyormuş. Yaralanınca yanına gelenler çok büyük cihat yaptın üzülme dediklerinde ben cihattan anlamam. Bunlar gelip bizim mallarımızı, hurmalıklarımızı almasın diye savaştım diyor. Bu da gösteriyor ki Allahü Teala dilerse faciri de kafiri de bu dine hizmet ettirir. Dolayısıyla her işte, her zaman korku ve endişe içinde olmalıyız. Bir kişi en büyük cihad içinde olsa da işi garantilemiş olamaz. Çünkü kul Allahü Teala'ya layık ibadet edemez. İşlerinde bozukluk olabilir. Bunun için Peygamber Efendimiz ibadet et, cihat yap, namaz kıl, ne yaparsan yap, arkasından hemen tövbe istiğfar et buyuruyor. Çünkü nefs azıp kudurabilir. Büyük bir zata, efendim nefsinizi ezip terbiye ettiğiniz halde niçin hala nefisle uğraşıyorsunuz diye sorulunca, bu nefis ölünceye kadar insanın peşini bırakmaz. yetmiş yıl itaat eder, yetmiş birinci yılda iki saniyede adamı mahveder. Bir ucup, bir kibir onun işini bitirebilir. Bu bakımdan nefis başıboş bırakılmaya gelmez buyurur. Bir işin sonunda Allahü Teala'nın rızası yoksa, bu iş niye yapılır ve niye birbirine bu tavsiye edilir ki? Çünkü bu tavsiye, burada bir yük var, al bu yükü şuraya taşı demek gibidir. Yani dünyayı bir yerden al, öteki uca koy demektir. Buna heves edenin ömrü hep taşımakla, yani hamallıkla geçer. Çünkü Allah için olmayan yük hamallıktır. Fakat bir yük var, al bunu ahirete götür denirse, o işe bin can feda olsun. Peki bir işin ahirete gitmesi kolay mı? Ahirete gitmesinin şartı Allah için yapmaktır. Gidecek yük, onun kullarına iyilik etmektir. En büyük iyilikse dünyada ve ahirette rahat huzur içinde yaşamaları için onlara ehl-i sünnet itikadını ulaştırmaktır. Bu yük zahmetli olsa da neticesi rahmettir.
Allahü Teala bir kulunu severse ona hayırlı bir iş nasip eder. Burada hayırlı işten maksat mesleğin iyi olması değil, Allah'ın dinine hizmet etme imkanı olmasıdır. Hangi işte hizmet imkanı varsa o iş hayırlı olur. Hizmette de tek gaye onun rızasını kazanmak olmalı. Onun emir ve yasaklarına önce kendimiz uymalıyız. Sonra onun kullarının da bu nimete kavuşması için bu büyüklerin bildirdiği şekilde dinimizi onlara ulaştırmalıyız. Bunu yaparken musibet, sıkıntı çok olur. Bunlara da sabretmeye çalışmalıyız. Niyetimiz almak değil, vermek olmalı. Biz Allah'ın kullarına nasıl muamele edersek, Allahü Teala da bize öyle muamele eder. Zaman affetmek, iyilik etmek ve acımak zamanıdır. Öfkelenmek zamanı değildir. Ateşe gidene öfkelenmek mi gerekir, yoksa acımak mı? Ben bu dini sabır ve merhametle yaydım hadisi şerifi bu işin önemini bildirmektedir. Mahluklar içinde Allah'a en yakın olan insanın kalbidir. Günahkar, hatta kafir olsa da kalp kırmaktan çok sakınmalı. Rabbimizi en çok inciten şeylerin ilki küfür, ikincisi kalp kırmaktır. Geçici rütbeler kimseyi kandırmamalı. Aksi halde her şey biter. Biz henüz yolcuyuz. Asli vatana öldükten sonra kavuşacağız. Sonsuz saadet orada başlayacak. Allahü Teala herkesin ameline, ihlasına göre orada da rütbeler, köşkler verecektir. Müminin tek gayesi Allah rızası olmalı ve ilahi ente maksudi ve rızake matlubi demeli. Bu, Ya Rabbi benim maksadım yalnız sensin, senin rızana kavuşmaktan başka hiçbir hedefim yoktur demektir. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Bir dinleyicimiz diyor ki namazda Fatiha'dan sonra tekrar Fatiha suresini okuyup rükûya gidilebilir mi?
Efendim Fatiha-i Şerif'i okumak ayrı bir emir. Zamm-ı sure olarak okunacaklar da ayrı bir emirdir. Ee, aynısı okunmaz. Eksik olmuş olur. Zamm-ı surede terk edilmiş olur. Terk edildiği için de secde-i sehiv yapılır. Yani zamm-ı sure olarak tekrar Fatiha okunmaz. Peki böyle yapan bir kimsenin diyelim ki bir namaz kılmıştı. Sonradan hatırladı. Fatiha'yı okudu, unuttu. Zamm-ı sure yerine tekrar Fatiha'yı okudu. Bu kimse farzı yerine getirdiği için namazı olur.
E, secde-i sehv yapması lazımdı. Diyelim ki secde-i sehvi de hatta kitaplarda buyuruyor ki e, eğer birinci ve ikinci rekatta zamm-ı sureler okumadıysa üçüncü ve dördüncü rekatlarda bunları tekrarlar, yine de secde-i sehv yapar. Bunların hiçbirisini bilmiyordu ve yapmadı da. Böyle kılınan bir namazı vakti içerisinde iade etmek iyi olur. Çünkü vacip terk edilince o namazı iade vaciptir hükmü var. Ee, peki vakti çıkmış, kaza etsem iyi olur mu? Olur. Peki kaza etmezse borçtan kurtulur mu? Kurtulur.
Babamdan tarla kaldı. Mirasçı akrabalarla toplamda on beş kişi o tarladan. Şimdi baraj yapılacak oraya. Devlet bizim hesabımızı eşit olarak paylaştıracak. Sorum şu. Biz bir anne, bir erkek, üç kız kardeşiz. Dini olarak benim ne yapmam lazım? Bunu soran erkek. Ee, ben herkese hakkımı helal ediyorum ama diğer on kişiyle tek tek helalleşmek zor. Kız kardeşlerim ve annemle yapmam gereken bir şey var mı?
Efendim annesinin hissesi az dinen. Kız kardeşlerin hissesi az. Ee, şimdi bunlar, e, özür dilerim, yani kaç kardeşti?
Bunlar e, dört kardeşler. Bir erkek, üç kız ama e, babasının başka akrabaları da var herhalde ki on beş kişi varmış şey.
Şimdi dinen e, burada erkek çocuk olduğu için öbürlerinin hiçbir hakkı yok.
Değil mi? Evet.
Hiçbir hakkı yok. Babaların malı. Dolayısıyla onların herhangi bir şekilde mirastan hakları söz konusu değil.
Amca amca çocukları falan var galiba.
Oho, hiçbirisinin hakkı yok. Dolayısıyla ha şöyle olabilir bu. Mesela e, babasından kalmıştır ama e, babasının babası yani dedesinin tapu üzerinde kalmıştır. İşte paylaşılmıştır Anadolu'da. Burası senin denmiştir. Tapuyu da bu üzerine geçirmemiştir.
Evet.
E, şimdi devlet şeye bakar, tapuya bakar.
Tapuya bak.
Aa, kimin bu? Dedenin. E, dedenin mirasçıları kim? Ha, burada oğlu var, burada kızı var, burada şey var, burada kardeşi var. Hepsini, diğer çocukların hepsini ta- şey yapar. Yani amca çocukları, amca çocukları hepsi o zaman devreye girer. Öbür türlü devreye girmez. Yani orada öyle bir sakatlık söz konusu olmuş. Yani mülk dedenin, devlet de dedenin malını taksim etmiş. Tabii burada e, anne olsun, e, kız çocukları olsun, e, erkeğin e, yarı hissesini alacaktı. Dolayısıyla onlar erkeklerin hissesini gasp etmiş oluyor. Bu annesini ve kız kardeşlerini günahtan kurtarmak için onlar haklarını helal etsin. Peki öbürlerine de helal etse ne olur? Kazançlı çıkar.
Bir başka dinleyicimiz anneannemin diyor sorusunu soruyorum. Yaklaşık otuz sene önce kırk dönüm kadar tarlayı dört sene boyunca ekip mahsul almış. Ee, bunu hem yiyeceğini karşılamış hem de satarak geçimini sağlamış. Fakat anneannemin okuması yazması yok. Bu mahsullerin uşrunu o zaman vermemiş, sonradan öğrenmiş. Bunu ne yapacak? Verecek mi? Nasıl hesaplayacak?
Verecek. Borç kaldı. Ha hesaplama şekli o tahmini olur.
dört sene işlemiş zaten.
Ya tamam, dört sene işlemiş. Şimdi üç aşağı beş yukarı e, ben kendim köy çocuğu olduğum için biliyorum.
Ee, mesela bir tarlamız var diyelim. Bu tarladan buğday ektiğin zaman her sene kaç kile, kilo değil de kile, hacim ölçüsü, kile buğday çıkar. Mesela babaannemin de okuyup yazması yoktu, annemin de yoktu. Mesela anneme sorardım. Oğlum derdi, bizim işte bu tarla işte her sene beş kilo buğday verir ortalama. Çok iyi olduğu zaman altı kilo olur. Veya mesela pancar ekmişlerdir. Öyle su basar dediğimiz yerler vardı. E buradan işte üç ton, beş ton pancar çıkar. Yani bu oturacak artık her senekini unuttuğuna göre. Ha diyecek, biz bu tarladan ektik biçtik ama burada ektiklerimizden her sene işte patates ektiyse, buğday ektiyse veyahut da ne bileyim ben buna benzer hububattan hangisini ektiyse tahmini olarak tahmini olarak e, şu kadar kilo veya şu kadar kile elde ettik. Bu tarla yağmur suyuyla sulanıp öyle mi hububatı elde ediyorlardı veya işte kuyudan su çıkartıyorlar, motorla su çıkartıyorlar, öyle mi suluyorlardı?
Motorla mı?
Yok, yağmur suyuyla. O zaman çıkan mahsulün onda birini hesap edecek. E, her sene ortalama olarak işte yüz kilo burası şey verirdi, verim verirdi. Tamam, dört senede dört yüz kilo. Yağmur suyuyla bunun onda biri ne eder? kırk kilo. E, ne ekleydik? Buğday, kırk kilo buğday ne kadar eder? Veyahut da fasulye ne kadar eder? Veyahut da çay ne kadar eder? Neyse. E, o zamanki değer itibariyle şu kadar gram altın eder. Fakirle bu devri yapılır veyahut da altın olarak verilir. Veyahut da altınla e, devri yapılır, kağıt para olarak fakirlere dağıtılır. Böylece borcunu verilir.
Çayında uşu verilir mi?
Toprak mahsulü.
Aynı şartlarda değil mi? Şimdi bir de bunu satıyorlar çünkü. Elde ediyor, satıyor.
E, o sat. E, şimdi önce elde edince kaç kilo çıktıysa sonra bir uçunu verecek. Sattı, parası cebinde kaldı. Şimdi cins değiştirdi artık.
Ticaret malı.
E, ticarete kullanıyorsa para oldu.
Para oldu.
E, diyelim ki e, para zekatı geldi bunun zamanı. E, sattı, o da cebinde duruyordu. Ondan bir daha zekat verecek. Çünkü cins değişti. Ama aynı cinsi korumuş olsaydı, çayı stoklama imkanı kuruttu, stokladı. Seneye ikinci mahsulü aldı. E, onun uçunu verdiydi. Onu tekrar dahil etmiyor artık. Ticaret malı gibi tekrar sokmuyor onu. Buğday da öyle. Mesela geçen sene on ton buğday. Siloları vardı, stokladı. Yok dedi, satmayacağım dedi. Cinsini değiştirmedi. İkinci sene bir on ton daha geldi. Onda birini zekat olarak verdi. Etti yirmi ton. Veyahut da on dokuz ton kaldı. Ha, o sene sattı hepsini. Sattı o sene. Eline para geçti. altı ay sonra da elinde paralar vardı. O da zekat nisabına dahil ediyordu. O zaman o paraları oraya dahil eder. Tekrar zekatını verir.
Annem Şafii mezhebinde ancak sabah namazını Hanefi mezhebindeki kılmış gibi kılmış yıllarca. Bir şey yapması gerekiyor mu?
Gerekmez.
Ne gerekmez? Çünkü Şafii mezhebinde kunut okumak farz değil. Hanefi mezhebinde de öyle. Hiçbir mezhepte aynı şekilde farz değil kunut okumak. Sabah namazında okunuyor Şafii mezhebinde. Farz değil. Farz olsaydı olmazdı. Peki senelerce böyle kılmış, yaşlı. E o zaman ne yapacak? O zaman kitaplarda bir ölçü bildirilmiş Mustafa Bey. Mesela mezheplerin e, dört mezhebin olması Müslümanlar için çok büyük kolaylık, çok büyük rahmet buyruluyor. Bakar, ha e, Hanefi mezhebinin gusüldeki abdest şartlarına dikkat etmiş. Ha, der, benim guslüm, abdestim zaten Şafii mezhebinin sünnetlerine uyduysa diğer üç mezhebin de farzlarını yerine getirmiş olur bu. E, hele Şafii mezhebinde e, Hanefi mezhebinin sünnet dedikleri farz olduğu için daha çok dikkat etmiştir. Ha bakar, ya benim guslüm ve abdestim Hanefi mezhebine göre uygun mu? Uygun. Dolayısıyla bu namazları ben Hanefi olarak kıldım deyince de kabul olur buyruluyor.
Bir arkadaş Kur'an-ı Kerim'de ölüler işitmez diye yazıyor. E, ancak insanlar ölülerine telkin veriyor. E, buna gerek yok o zaman dedi. Ben de dedim ki Kur'an-ı Kerim'in muhatabı biz değiliz, Peygamber Efendimiz'dir. Bu, bu dolayısıyla bizim böyle e, mana çıkarmamız yanlış olur. Telkin veriliyorsa kitaplarda yazdığı için veriliyor demiş falan.
Şimdi Vehhabi ve mezhepsiz olanlar o ayet-i kerimeyi böyle öne sürüyor. Halbuki çok ahmaktırlar. Ee, oradaki e, ölüler işitmez. Yani kalbi ölü olanlar. Hatta Kur'an-ı Kerim'de geçer. Peygamber Efendimiz'e hitaben Aleyhisselatü Vesselam e, Allah-u Teala buyuruyor ki onları sana baktıklarını görürsün ama seni görmezler. Sen aynı şekilde anlatırsın, kulakları sağırdır, işitmezler. Senin anlattıklarının kalpleri mühürlüdür, anlamazlar. Yani onlar ölü gibidir. Ölmüş yani.
Kafirler için.
Kalpleri e, küfür karanlığıyla kaplanmış olanlara ölü denir. Yoksa imanla ölü olan, e, imanla e, vefat edene o manada ölü denmez. O işitmeye devam eder. E, fakat kafirin, kafir işitmez. Peki kafirler de öldükten sonra işitir mi? Elbette ki işitir. Çünkü şimdi e, Kıyamet Ahiret kitabında da Vehhabilere cevap verirken Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh orada bazı nakiller yapmışlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şimdi ayet-i kerimede diyor ki ölüler işitmez. O da diyor ki gördün mü telkin vermez. Şimdi bak verilecek misale bak. Bizzat dinin sahibi, şeriatın sahibi. Bedir'de öldürülen Mekkeli müşrikler, kafir bunlar. Hepsi bir kuyuya dolduruldu, kapatıldı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü çukura dolduruldu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gitti, o çukurun başında onlara hitap etti. Allahü Teala'nın bana vaat etmiş olduğu zafere ben kavuştum. Siz de Allahü Teala'nın sizin için bildirmiş olduğu azabı gördünüz mü ve tattınız mı? Yüksek sesle.
Sordu yani. Soru olarak.
Onlara, onlara hitaben o çukura bakarak söyledi. Eshab-ı kiram dediler ki, ya Resulallah bunlar işitir mi? Sizden daha iyi işitir ve anlarlar şimdi. E dinin sahibi diyor, buyuruyor ki işitir ve anlar.
E bu salak da diyor ki ayet-i kerime var. E, ayet-i kerime öbür dinleyicimiz doğru söylemiş. Ahmak adam. O ayet-i kerimenin muhatabı sen değilsin. O ayet-i kerime neye işaret ediyor? Hangi sebepten nazil olmuştur? Kalpleri ölü olanlar için söylüyor. Leş olmuşlar bir kere. Hakikati görmezler, hakikati duymazlar, hakikati kabul etmezler. Bunlar ölüye benzetilmiştir.
B E S sisteminde biriken para zekata dahil edilir mi?
O ne sistemi?
Sig- sigorta.
Hayır. E şimdi bak onu açık net bir şekilde ifade edelim.
Emeklilik sigortası.
E, emeklilik sigortası olsun veyahut da başka bir şirkette olsun, kooperatif olsun. Benim elimden çıkıp kooperatifin eline geçince, başka bir şirketin aynı şekilde sigorta şirketinin eline geçince benim olmaktan çıkıyor. Ama efendim diyor ki sen bunu geri alabilirsin. Alabilirim de ben gittim A T M'ye bastım, sigortada param var ver bana dedim. Hop dedi ya sen kimsin? Veyahut da sigorta şirketine gittin. Benim burada param vardı, ben vazgeçmiş parayı verin falan. Üç ay sonra gel derler değil mi? Vermez yani.
Evet.
Ve sen bir dilekçe yazacaksın, müracaat edeceksin. Önceki anlaşmadan vazgeçtim diyeceksin. Ondan sonra biz buna bakacağız, kabul edeceğiz ve ondan sonra belli bir kesinti yapacağız senin ödediğin paralardan. Vakti gelmeden önceki alıyorsun, öyle diyor. Keseceğim. Ondan sonra ben sonu, ben bunu taksit taksit senin hesabına yatıracağım. Bana banka numarası ver. Ha, senin banka hesabına bu para aktarıldığı zaman senin. Ha, o zaman A T M'ye gidip de bastığın zaman alabiliyorsun onu. Ve da banka şubesine verin şu parayı dediğinde alabiliyorsun. Alabiliyorsun. Dolayısıyla oradaki para senin değil. Zekat nisabına da katılmaz.
Size teşekkür etmek için yazıyorum. Osman Hocam'ın de, dediğini uyguladım diyor. E, rahata kavuştum. Hoca diyordu ki işte derdiniz mi var istiğfar edin. Borcunuz mu var istiğfar edin. Ben bu öğüdü dinledim diyor. Beni çok rahatlattı. İnsanları diyor bu şekilde olumlu yönde etkilediğiniz için diyor. Çok teşekkür ederim size demiş.
Estağfurullah. Ehl-i sünnet alimlerine teşekkür etmek lazım. Biz onların kitaplarından, ha onların yazdıklarına biz inanıyoruz. Onlar doğru. Onlar ıvazsız garazsız. Riya için değil, gösteriş için değil, şöhret için değil, para için değil. Ya Allah Teala'nın dinini yine Allah Teala'nın rızası için yazarlar ve söylerler. Onun için onların sözlerinde Rabbani tesir vardır. Biz de herhangi bir şekilde kendi e, günahlarımızı veya aynı şekilde zulmetimizi onlara bulaştırmadan nakletmeyi, nakletmek için gayret sarf ediyoruz. Onların, onlara itibar edince hepimiz o ehl-i sünnet alimlerine medyunuz, borçluyuz. Doğrusu da odur. Çünkü Allah Teala'nın vaadi vardır. İstiğfar ederseniz imdadınıza yetişirim buyuruyor.
on sekiz yaşından beri sizi dinliyoruz, dinliyorum diyen bir bayan dinleyicimiz, bir hanım dinleyicimiz soruyor. Ee, sayenizde diyor namaz, oruç borçlarım yok diyor. Bunları bitirdim diyor. Ee, ancak bir derdi var. Üç tane çocuğum var. Eşim evli bir kadınla belden aşağı uygunsuz yazılar e, mesajlarla mesajlaşırken çocuklarım da şüphelenip bunun WhatsApp'ını çalmışlar. Bunları öğrenmişler. Ben de onlardan öğrendim diyor. Bu durum benim midemi kaldırdı. Boşanalım dedim. E, çocuklar var diye işte kabul etmedi. E, ben de seninle kadınlık vazifemi yapamam, ben bunu kaldıramam demiş. Aynı evin içerisinde ayrı ayrı yerlerde yaşıyoruz şimdi diyor. Çocuklarım üniversite sınavına hazırlanıyorlar, girecekler çünkü. E, o nedenle diyor e, içimi dert eden bir şey var, e, dert olan bir şey var. Kadınlık görevimi yapmadığım için ahirette sorguya çekilir miyim?
Şimdi eh, kocasının işlemiş olduğu günahtan hanım mesul değil. Ahirette Allah-u Teala sormayacak o hanıma. Ama kadının işlediği günahın hesabını kocasından soracak Cenab-ı Hak. Ben sana bunun başına çoban olarak yaratmıştım. Vazife vermiştim, emanet olarak almıştım. Niye sahip çıkmadın? Zor bir durum. Yani bir tek kadının kabullenmesi zor bir durum. Ee, bu şekilde tavır alması da yanlış. Kocasını öbür tarafa itmek demektir bu. Kadınlık vazifelerini yapmamak, itmek demektir. Ee, yani hani derler ya, boyun kadar oğlun kızın oldu derlerdi Anadolu'da, tamam mı?
Evet.
Ee, şimdi böyle çocuk, bu çocuklar da var.
Onlardan utan derlerdi.
Ha, onlardan utan derlerdi. Dolayısıyla böyle durumda ama o zaman da sineye çekmek olur. Hayır. İstiğfara devam etsin. Ya Rabbi e, beyime hidayet nasip et. Dinin bilen seven kimselerle arkadaş e, olmasını nasip eyle. Babaannem bile derdi. Allah-u Teala e, kötü kadınların şerrinden muhafaza eylesin diye bana dua ederdi. Çocuklarına da ederdi. Kötü kadınların. Kendisi kadındı. Ama kadınlar hepsi kuvvetli. Erkeğe göre on şiddetinde yaratılmış. E bir de dini, e, imanı sıyırdın mı haya da gider. Her türlü pisliği yapar. Her türlü pisliği yapar. E kadın olduğu halde bunu iyi görüyor. Kötü kadının şerrinden muhafaza eylesin diye dua ederdi. Kötü kadınların şerrinden. Dolayısıyla e şimdi böyle bir kötü kadın karşısına çıkmış kocasının. E o da nefsine uymuş. O da nefsine uymuş. Peki o bataklıkta kalsın. Hani gebersin mi diyeceğiz? Ateşte yansın mı diyeceğiz? Efendim cezasını çek çeker, merak etme sen. O çeker, herkes yaptığının, baktığının, işittiğinin, dinlediğinin, söylediğinin hesabını mutlaka verir. Allah-u Teala milim milim sorar herkese. Ha, dünyada veriyorsa öpsün başına koysun. Ee, boşanalım falan demesin. Yani dinlerse bizi. İstiğfara devam etsin. Kocası için de dua etsin ve yataktan da kendini uzaklaştırmasın.
Bir başka dinleyicimiz de diyor ki iki aylık bebeğim var, göbek bağını kitabın arasına koymuştum ama gömmek gerekiyormuş diye öğrendim. Nereye gömeyim? E, bebeğim çok ağlıyor, bununla alakalı olabilir mi?
Ee, yok, onunla bir alakası söz konusu değil. Mezarlığa gömsün veya e, mesela bir ağacın dibine ayak basmadık yere deniyor.
Bir dinleyicimiz de dua bekliyor, bizi dinleyenler de dahil olmak üzere. Namaza bir türlü başlayamadım, kendimi çok kötü hissediyorum. Eşimin işleri çok kötü gidiyor, borcumuz çok. E, bu beni çok korkutuyor. E, ve aynı zamanda küçük bebeğim var. Ben de diyor çalışmak zorunda kalacağımı biliyorum birkaç ay sonra diyor. Sizlerden dua bekliyorum.
Efendim istiğfara devam etsin. Allah-u Teala'ya dua etsin. Dinleyicilerimiz aynı şekilde onlar da dua ederler. İnşallah Teala İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki dertlinin kendisinin yalvarması daha hoş olur, güzel olur buyuruyorlar. Kendisi de istiğfara ve la havleye devam etsin. Duaya da devam etsin. Cenab-ı Hak inşallah Teala selameti çıkartır.
Amin. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum. İhlas Vakfı İslam ve Toplum programını sundu.